Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Osman Serdar HANÇER sizi sevgi ve saygıyla selamlar. Bugün tarzımın dışında olan değişik bir inceleme ile, inceleme de demeyelim de aslında deneyimleyip de incelemek lazım. Motosikleti çok fazlaca kullanma şansım olmadığı için kısa 3-4 kilometrelik sürüş deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bugün bir inceleme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Tarzımın dışında beni çok yansıtmadığını düşündüğüm bir motosiklet ama meraklısı için fayda sağlayacağını düşündüğüm bir içerik olacağını düşünüyorum. Bugün bizlerle olan motosikletimiz Regal Raptor Pilder 250 modeli değerli dostlar. Osman ne yapar? Tabii ki bir dağ başına çıkar. Bir dağ başında sizlerle bu motosikleti konuşacağız değerli dostlar. Neleri var, neleri yok, bunları sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Motosikleti öğretmen arkadaşlarımdan değerli dostum Murat satın aldı. Yakın zamanda satın aldı bu motosikleti. Daha çok yeni. Sadece işe gelip gidiyor. Şöyle baktığınızda gerçekten güzel, alımlı, kendini gösteren bir motosiklet. Şöyle böyle bir 4-5 kilometre kadar sürdüm, deneyimledim değerli dostlar. Bunları sizlerle paylaşacağım, anlatacağım. Meraklısı için Regal Raptor Pilder 250 çift silindir videomuz başlıyor değerli dostlar. Herkese iyi seyirler. Motosikletimize önden baktığımızda değerli dostlar 190/19 inçlik CST marka lastikler bizi karşılıyor. Yine tam ön açısına geldiğimizde şu şekilde bakın, bir LED özellikli olmayan far var burada. Halojen diyebileceğimiz, yani eski usul bir fara sahip motosiklet. Bunun etrafında ama şu görmüş olduğunuz dairenin içerisinde LED özelliği var. Şimdi kontağı açtım. Görebiliyor musunuz? Bakın bu farın etrafındaki LED'ler yandı. Fren sistemine baktığımızda herhangi bir marka göstermiyor bize ama motosiklet dediğim gibi ön lastikleri 19 papatya tipli iki tane büyük fren diski bizi karşılıyor değerli dostlar. Ön lastiğin hem sağında hem solunda bu fren diskleri var. Dediğim gibi farı halojen, halojen farın etrafında sadece ledlerle bezenmiş küçük bir gündüz farı var. Bunu da göstermiş olayım buradan. Devam ettiğimizde aynalar yine klasik durumu yansıtan krom kaplı aynalara sahip. Ön tarafta ayarlı el manetlerini görebiliyorsunuz. Sağ fren manetinde ayar var ama tabii ki debriyaj manetinde herhangi bir ayar yok. Yine gördüğünüz gibi krom kaplı aynalar. İlerlediğimizde burada bizi küçük bir dijital ekran karşılıyor. Ekranda Bizim çoğunluklu olarak kullandığımız veriler işte devir saati, kilometre, vites göstergesi de var bu motosiklette değerli dostlar. Onun dışında herhangi bir veri yok. Yani kaç litre yakıyor, ne yapıyor, bunları görebileceğimiz bir veri yok ekranda. Buradan devam ettiğimizde bakın sol kütükte güzel bir özellik var. Motosiklette dörtlü tuşu var arkadaşlar. Yani birçok motosiklette olmayan bir özellik. Yine Regal Raptor 250'de selektör olması gerektiği yerde uzun kısa ayarlarını bu şekilde yapabiliyorsunuz. Korna üstte, sinyal altta. Buraya geldiğimizde kill switch'imiz var. Motosikleti durdurduğumuz kısım. Bakın aslında niye böyle olmuş bilmiyorum ama bakın buraya bir şey sokmuşlar. Garip bu. Neden böyle? Far açıp kapama özelliği var ama bizim Türkiye standartlarında sanırım gündüz sürekli yanmak zorunda olduğu için bu şekilde bir şey mi yapmışlar? Anlayamadım. Bakın görebiliyor musunuz burada? Buraya bayağı bir plastik bir parça sonradan yerleştirilmiş. Farı kapatma özelliği devre dışı bırakılmış. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar marş butonumuz bulunmakta. Motosikletin benzin deposu ki biliyorsunuz bu önemli bir ayrıntı olarak görülüyor. Açtığımızda elimizde kalmıyor arkadaşlar. Motosikletin benzin deposu elimizde kalmıyor. Gayet güzel. Bir değişik ayrıntı var motosiklette dikkatimi çeken. Kontak sistemi farklı. Nasıl farklı? Kontağa alışa geldiğimiz kontaklardan değil. Bakın bu tarz motosikletlerde biliyorsunuz kontaklar genelde yanda olur. Ama motosikleti çalıştırmak için bakın böyle bir anahtar var. Şifreli anahtar. Bunu buradan kilitlediğinizde kontağı devre dışı bırakmış oluyorsunuz. İsteseniz de çalıştıramazsınız. Ama pratik mi bilemiyorum. Tabii yorumları size kalmış. Yine krom kaplı. Bunu tekrar açıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz şifreli kilit anahtarı gibi anahtarı buraya takıp kontağı serbest bırakıyorsunuz. Yani bir anahtarsız çalıştırma gibi bunu sürekli açık bıraktığınızda bakın kontağı açtım. Kontağı kapattım. Bunu buradan tekrar devre dışı bırakmak gerekiyor. Değişik bir sistem olmuş. Yine burada da arkadaşlar direksiyon kilit kısmı var. Biraz önceki benzin deposunu açtığımız anahtarla direksiyon kilit kısmını da oradan aktif edebiliyorsunuz. Motosikletin depo rengi çok şık, çok hoşuma gitti. Bu sarı renk motosikleti tamamlıyor. Yandan baktığımızda 250 cc'lik çift silindirli bloğu buradan görebilirsiniz. Egzoz çıkışları. Ortalıkta bir şey koymamaya gayret göstermişler. Saklamışlar arkadaşlar. Yani ellerinden geldikleri kadar şık yapmaya çalışmışlar bu yandan görünümde. Bloğa gelecek olursak sürüşte beni üzmedi. Gayet güzel. Hoşuma giden kısmı ise şu, tam bir yol motosikleti olarak dizayn ediliyor ya çapırlar. Aslında çok da hakim değilim. Çok eke eke konuşmak istemiyorum. Düşük devirlerde güzel hızlarda gidebiliyorsunuz. 6. viteste 6000 devirde yaklaşık 90 bandında gidiyordu motosiklet. Gayet güzel. Yani sesi de çok güzel, zaten birazdan dinleteceğim. Demiş olduğum gibi bakın burada yine yan tarafındaki görselimiz bu şekilde gayet şık ve güzel duruyor. Yani işçilik detayları süper olmasa da gene de gayet güzel arkadaşlar.
Göreni görsel olarak fazlasıyla tatmin edecektir. Yani bu krom detaylar zamanla ne olur, ne kadarı kalır, ne kadarı kalmaz, buna da zaman içerisinde tabii kullanıcı deneyimi olarak bakmak lazım. Şimdi direktmen gömüp de işte bu çinli minli şöyledir böyledir dememek lazım. Bakın burada yine şık bir tasarım var. Avrupa motosikletlerinden alışık olduğumuz işte X Diavel'lerden falan biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaki maşa tek bağlantı noktasından soldan bağlantı ile yapılmış. Çift çıkışlı egzoz kısmı burada. Kuyruk kısmına geldiğimizde plakalık burada görmüş olduğunuz gibi. Yine yan tarafta zincir seti ve yan ayaklık kısmı burada. Arka tarafta herhangi bir, dediğim gibi motosikletin sağ yanında ve sol yanında herhangi bir açıklık yok. Güzelce saklamaya çalışmışlar. Ama tabii ki kavuşum noktalarında ufak tefek çinlilik ayrıntıları var. Bunları da bilemiyorum, göz ardı etmek gerekir arkadaşlar. Fiyat performans olarak baktığınızda çift silindir gerçekten güzel bir motosiklet alıyorsunuz. Şimdi silindir hacmi bu motosikletin 250 cc, 4 zamanlı çift silindir, 25 HP güç üretiyor, 8500 devirde 14.7 Nm'de torku var değerli dostlar bu motosikletin. Yakıt tipi tabii ki enjeksiyon. Ön lastik dediğim gibi 190-19, arka lastik ise 190-50-17. Burada bakın arka lastik devasa duruyor, çok şık duruyor ve güzel duruyor arkadaşlar. Bu tek maşa ile buraya bağlanması da ayrıca güzel olmuş. Dediğim gibi yani kullanıcı deneyimine bakmak lazım, sağlamlığına, bunların ayrıntısına, zamanla kullanan insanlardan motor bloğunun işte problemi olacak mı olmayacak mı, bunları zamanla kullanan insanlardan tekrar uzun kullanıcı deneyimiyle fikirlerini almak lazım. Bakalım ne sağlayacak. Lastikler CST marka. Şu anda kuruda kullandım. Hava bir miktar soğuk. Burası da bir hayli tepece bir nokta değerli dostlar. CST lastik burada çok güvensizlik vermedi ama üzerinde kocaman naylon yazısı var değerli dostlar. Bunu söyleyeyim. Tabii ki keseniz varsa lastikleri değiştirmek iyi olabilir ama yaz kullanımında, asfalt kullanımında çok fazlaca sıkıntıya sokacak gibi durmadı işin açıkçası, onu da söyleyeyim. Yazın ve asfaltta kullanacaksanız motosikleti böyle berbat durmuyor lastikler. Bir miktar güven verdi ama tabii ki biliyorsunuz benim kullanımım hep dingindir. Ben çok fazlaca motosikletleri limitlerinde sürmüyorum değerli dostlar. Bu tarz motosikletlerde yine en sevdiğim ayrıntılardan biri boy ayrıntısı değerli dostlar. Biliyorsunuz ki motosikletlerde hep seçeceğimiz zaman biz boy ayrıntısına dikkat ediyoruz. Mesela benim bir boyum 1.69, 1.70. Şimdi ben chopper motosiklet kullanmıyorum. Dediğim gibi hani beni çok yansıttığını düşünmüyorum. Ama ben bu motosiklete oturduğum zaman hiçbir şekilde zorlanmıyorum değerli dostlar. Neden zorlanmıyorum? Çünkü sele kısmı çok rahat geliyor. Bakın şu anda Motosikletin üzerine oturdum. İki ayağım da rahatlıkla yere basıyor. Yan ayaktan motosikleti alsam bile iki ayağım da tamamen yere basabiliyor ve ayaklarımı bırakın dizlerim de katlanabiliyor. Zaten tarzdan kaynaklı biliyorsunuz birçok chopper kısa. Bakın ayağım yerde, ayağım yerde. Yani bu güzel bir ayrıntı arkadaşlar. Hani motosiklete oturduğumuz zaman da bu şekilde bir görseli var. Regal Raptor 250 çift silindire bindiğim zaman arkadaşlar seyir halindeyken neredeyse hiç titreşim hissetmedim. Oturuş pozisyonundan kaynaklı olarak ön kısmınız bir haylice depoya yaklaşıyor. Bir miktar, yani çok problem edilmeyecek, bence hiç problem edilmeyecek kadar bir orada ufak bir titreşim hissettim. Elciklerde hiç titreşim hissetmedim kullanırken, onu belirteyim. Yani bu konudan başarılı gibi duruyor. Zaten yol motoru ama benim boyumdan kaynaklı olarak ben çok fazlaca öne yatık kullanmak zorunda kaldım motosikleti. Bu beni bir miktar rahatsız etti. Bunu size söyleyeyim. Yani çok uzun boyluların, mesela Murat Hoca'nın boyu 1.90. O motosikletin üzerine oturduğu zaman daha güzel dolduruyor. Kolları falan uzun insanlar rahatlıkla kullanabilir. Ama gidon için benim gibi mesela kol aralığı kısa olan, kol boyu kısa olan birisi için, boyu kısa olan birisi için motosikleti zapt etmek zor değil ama öne yatık racing kullanır gibi öne yatarak, kapanarak kullanma hissi veriyor. Bu beni bir miktar rahatsız etti işin açıkçası. Tabii bir Hero kullanıcısı olarak genelde de dik oturuş pozisyonunu, doğal yakın oturuşları ben tercih ediyorum motosikletlerde. O yüzden beni bir miktar rahatsız etti. Eğer bu sizin için bir ayrıntıysa bunu da dile getireyim arkadaşlar. Nesini seversiniz? Çok şık. Gerçekten şık. Arka lastiğin büyüklüğü, tek maşa oluşu, arka tarafın genel dizayn hatları bu motosikleti gerçekten çok şık, çok güzel gösteriyor. Yani bugünün şartlarında biz Kasım ortaları diyelim artık. Kasım 2023'te 185.500 TL'lik fiyatı olan Regal Raptor Pilder 250 gerçekten şık arkadaşlar. Yani bunun ayarı Avrupa, Amerikalı işte Harley ya da Yamaha veya da işte Ducati tarzı bir motosiklet için sanırım 500 ila 1 milyon lira civarı bir para harcamak gerekir. Bu arzumuzu törpülemek, böyle şık bir motosiklete binmek, chopper'a binmek için 185.500 Türk lirası verilir mi, verilmez mi? Tabii tercih sizin. Ben sadece günümüz fiyatlarını vereyim. Motosiklet genel hatlarıyla şık duruyor. Şimdi frenleri, ön fren dediğim gibi çift disk var ön frende. Frenleri güven vermiyor değil, gayet güzel duruyor ama büyük bir eksi benim için bu fiyat aralığında, bu fiyat skalasında bir motosiklete neden ABS koymamışlar bilmiyorum değerli dostlar. Motosiklette ABS yok. 250 cc ortalama 25 beygir olan bu motosiklette ne önde ne de arkada ABS yok. Frenlere de birdenbire asıldığınız zaman tabii ki ister istemez kilitleme yapıyor ve bu da sizi biraz güvensiz hissettiriyor. Kayma eğilimine giriyor. Neyini seversiniz dediğim gibi şekil şemal kesinlikle yerinde. Şekil şemale bayılırsınız, çok seversiniz. Neyini sevmezsiniz? ABS olmayışını sevmezsiniz.
Bir de şu açıdan baktığımda, etrafında dolandığımda bakın buradaki kabloları falan gizlemeye çalışmışlar. Ufak tefek işçilik ayrıntılarına takılacaksanız size gelmeyebilir. Yani bu aralığı tamamen kapatsalar ve buradaki kabloları hiç göstermeseler çok güzel olurdu. Motor bloğu çok derli toplu ve güzel duruyor. Genel malzeme kalitesi kütüklerde çok başarılı değil. Krom kaplamaların dediğim gibi zaman içerisinde ne hale geleceğini suyla, yağmurla görmek lazım. Net bir şey konuşmak yanlış olur. Genel anlamında bütün de baktığınız zaman evet güzel duruyor. Benim ilk bulduğum eksik ABS'nin olmayışı diyebilirim. Yani su soğutması var motosikletin, radyatörlü görmüş olduğunuz gibi su soğutmalı çift silindir bir motosiklet. Hem eksi hem artılardan yola çıkacak olursak motosiklette üzerinde koruma takozları var. Ola ki bir düşmelerde motosikletinizi koruyacaktır. Bu güzel bir artı. Bunları sonradan alıp takmak artık bir hayli maliyetli. Motosikletin aksesuar fiyatları da arttı. Bu bir artı. Ama bir eksi olarak bu ekrandaki verilerin yetersizliğini görüyorum değerli dostlar. Şimdi sağına soluna baktım. Herhangi bir düğme göremedim. Yani odometre 1, odometre 2 olur ya, sanırım onlar da yok. Sadece devir, vites göstergesi, hız ve yakıt durumunuzu görebiliyorsunuz. Herhangi bir hararet durumunu ise şuradan şuradaki gizli, şu anda tam göremiyor olabilirsiniz. Burada bildirim ışıkları var. Onlardan işte motor arızalanması, uzun kısa ya da hararetle ilgili bir problem olursa da onu bu şekilde buradan görebilirsiniz değerli dostlar. Nesi güzel? Sinyaller tamamen LED, görmüş olduğunuz gibi. Hem ön sinyalleri LED hem arka sinyalleri LED. Motosiklette bir de gündüz farı var. Gündüz farı dediğimiz gündüz LED'i ama nesi kötü? Ön tarafa halojen far konulmuş. Yani muadili olan Çinli motosikletlerde de yine artık biliyorsunuz ağırlıklı olarak ışık detayına çok fazlaca değer veriliyor. Ön fara bir tane LED far konulması bence çok şık, çok güzel olurdu. Ön farın LED olmayışını, halojen eski usul bir far oluşunu da yine bir eksi olarak değerlendirebiliriz değerli dostlar. Şimdi Chopper klasiği motosiklete bakın. Kontağımı açtım. Yan ayaklığımı kapattım. Yan ayaklık açıkken motosiklet çalışmıyor. Bence en güzel artısı ne biliyor musunuz? Küçük bir shorts videosu çekmiştim. Onda da söylemiştim. Sesi arkadaşlar. Harika bir sesi var. Yan ayaklığı açtığımda görmüş olduğunuz gibi otomatikman motosikleti kapatıyor. Tekrar çalıştırıyorum. Şu sesin güzelliğini bir dinleyin.
Sesi gerçekten etkileyici ve güzel değerli dostlar. Motosikletin üstünde kullanırken çok büyük zırıltılar falan böyle olmadı arkadaşlar. Sağından solundan daha 370 kilometrelerde motosiklet oldukça yeni. Herhangi bir ses duymadım. Bu da güzel bir özellik. Şimdi şöyle derleyip toplayacak olursak arkadaşlar. Günümüzde olduğu gibi bence en büyük eksisi bu motosikletin fiyatı 185.500 lira. Gönül isterdi ki bunları daha düşük maliyetli sahip olabilelim. Yani 250 cc güzel çift silindir bir motosiklet, içimizdeki çapır arzusunu doldurabilecek özellikleri üzerinde barındıran güzel bir motosiklet olarak değerlendiriyorum. Bir led far olabilirdi. Ön farı halojen led değil. Benim için bu bir eksi. Bunun dışında fren sistemine neden ABS koymuyorsun? Çünkü maliyeti yüksek bence. Hiç ucuz bir motosiklet değil bana göre. Fren sistemine bir ABS koysaydı çok daha şık olurdu, çok daha güzel olurdu bana göre. Onun dışında ufak tefek işçilik ayrıntıları var. Bunları kiminiz eksi olarak değerlendirebilirsiniz. Bana göre çok eksi değil. Ben çok fazlaca bu işi kafama takmam değerli dostlar. Ama sizler için eksi olabilir. Diğer bir durum, oturuş pozisyonu hepinize hitap etmeyebilir ama bu işi seven arkadaşlara muhtemelen hitap edecektir. Onlara farklı gelmeyecektir. Bana bir miktar farklı geldi ama bu tabii ki kullandığım motosikletlerin tarzlarıyla alakalı. Titreşim mevzusu abartı değil. Yok diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bu motosikletlerle hat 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 gezecek haliniz yok. Titreşimi yok denecek kadar az. Dediğim gibi ayak peglerinde çok az bir miktar 80-85 kilometre civarı hissettim. Bir de oturuş pozisyonundan kaynaklı olarak seleden depoya yakın oturduğunuz için depoda bir miktar titreşim hissettim. Rahatlık konusuna gelince arkadaşlar pamuk. Çok rahat. Bakın sünger kalınlığına. Çok güzel. Rahat. Artçıyla tabii sürmedik, denemedik. Artçı kısmı bir miktar dar ama artçının da çok fazlaca problem yaşayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Motosikleti her ne kadar öne yatık kullansak bile gene de rahat. Yani virajlarda çok hoşuma gitti. Yere yakın olma hissi çok hoşuma gitti benim. Tabii bu kullanımla da alakalı. Hero'lar bizim biliyorsunuz yüksek jipvari, yerden bir hayli yüksek. Benim hoşuma gitti. Unuttuğum bir şeyler varsa siz de yorumlarda söylerseniz arkadaşlar aklıma gelmeyen şeyleri de sizlerle paylaşırım değerli dostlar. Genel hatlarıyla motosiklet bu şekilde. Regal Raptor Pilder 250 motosiklet bu. Şimdi arkadaşlar daha fazla hissedebilmek adına kameranın açısını değiştirdim. Birazcık da motosikletin üzerinde sürüşten bahsedip incelememizi, fikir verme videomuzu noktalayacağız değerli dostlar. Kontağımızı açalım yan taraftan. Şimdi motosiklette Dediğim gibi öndeki ampule takıldım. Ben isterdim ki yani bu fiyat aralığında oraya bir led koy. Doğru mu? Bence siz de bunu istersiniz diye düşünüyorum. Onun dışında bütün çapırlarda mı bu şekilde dönüş çapı çok dar arkadaşlar. Yani motosikletin dönüş çapı benim açımdan yeterli değil. Biz Hero'ya alıştık ya, daracık yerlerde bile Hero'yu döndürebiliyorum. Ağırlık konusu yani kabul edilebilir. Bu da ayaklarımız yere basıyor ya. Ağırlık bence kabul edilebilir. Ben bunu bir sıkıntı olarak görmedim. Bilmiyorum, bana çok batmadı. Motosikleti çok ağır hissetmedim. Onun dışında dediğim gibi titreşim mevzusuna zaten değindim. Titreşim bir problem değil bu motosiklette. Şu anda 398 kilometrede. Ekran verilerinin azlığı bir miktar problem. Bir miktar bazı işçilik kısımları problem. Malzeme kalitelerinden de bahsettik. Şimdi çalıştıralım. Bakın şuradan dönmeye çalışacağım. Debriyajımız bir hayli üstten kavruyor zaten. Onun için de birdenbire bıraktığım zaman böyle hemen atlıyor, yürümeye çalışıyor. Bakın yani döndürmekte zorlandım. Alışık olduğum tarzdan değil. Belki bunların hepsi böyledir, bilmiyorum. Benim ilk kullandığım çapır diyebilirim buna. Çapır deneyimi olan bir adam değilim arkadaşlar. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Diğerleri böyle değildir diye belki sizlerin fikri vardır. Bana bunları videonun yorumlar kısmında belirtirseniz memnun olurum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oturuş pozisyonum bir hayli yatık. Yani buna da alışık değilim. Durumlar bu şekilde, bakın. Güzel. Yatık sürüyorum. Bayağı yatık. Şu anda 3. vitesteyim. Çok devir çevirtmeden böyle fıtı fıtı. Aslında hayalimdeki şey bu. Tabii bunu Enduro'da, işte bizim tarz motosikletlerde yapabilen şeyleri seviyorum ben. Gaz kolunda bir miktar boşluk var. Bu arada dikkatimi çeken, bakın şu fren maneti, pardon debriyaj maneti çok fazlaca hareketli. Tabii bu bir işçilik ayrıntısı. İki kollu görmüş olduğunuz gibi gidon var. Gidonları buradan vidalardan söküp tek taraflı olarak gidon değiştirilebilir. Gazı açtığınız zaman yürümesinde problem yok. Şu anda arka frene dokunuyorum. Çok hassas dokunuyorum çünkü hızlıca bir baskı yapmam durumunda fren hemen tepki veriyor ve kızaklama eğilimine gidiyor. Vites geçişlerinde bir problem hissetmedim. Güzel, şıkır şıkır geçiyor.
Bu debriyajın bir miktar ayarlanması gerekiyor bana göre. Ön frenin dozajlaması bence arkaya göre daha güzel. Isırma hissi kuvvetli, kötü değil. Regal Raptor Pilder 250 cc'de bu şekildeydi. Arkadaşlar, kanala abone olup beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni desteklerseniz fırsat buldukça içeriklerle sizlerle olmaya devam edeceğim. Lütfen beğenip bir yorum atıp paylaşın videoları ki etkileşimimiz artsın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum değerli dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.